Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Turas isimli bir programla, uygulamayla tanışacağız. Önemli gördüğüm programlardan, uygulamalardan bir tanesi gerçekten her ilim talebesinin bilmesi gereken bir uygulama, bir program. Şimdi programımız 4 ana bölümden oluşuyor. Birincisi araştırma. Yani siz burada ilgili kavramı, kelimeyi, cümleyi araştırabilirsiniz. Bir ifade yazdığınızda mesela zaharifu ed-dünya şeklinde bir kavramı merak ettiniz. İlk olarak hangi kitaplarda geçtiğini araştırmak istiyorsunuz, öğrenmek istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken bu kelimeyi yazmak. Burada tabii farklı durumlar söz konusu. Yani müellifin vefat tarihine göre bunu düzenleme şansına sahipsiniz. Bir de kitap tertibine göre, sıralamasına göre bunu düzenleyebilirsiniz. Ancak en doğru olanı bana göre müellifin vefat tarihi. Yani kronolojik olarak bu kavramın geçtiği kitapları inceleyebilirsiniz. Burada Zaharifu Dünya ifadesini kitap, müellif, kısım gibi birçok alanda araştırabilirsiniz. Diyelim ki bu Zaharifu Dünya kelimesini sadece sözlük kitaplarından birisinde araştırmak istiyorsunuz. Ya da özel bir kitapta, diyelim ki mesela İhya Ulumuddin isimli eserde araştırma yapmak istiyorsanız o zaman İhya Ulumuddin isimli eseri buraya yazıyorsunuz ve buraya tıkladığınızda bakınız sadece İhya Ulumuddin isimli eserde Zaharifu Dünya kavramını, terkibini araştırmış oluyor. Bunu tabi artırabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Burada arama motorunun ince ve hassas bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Ve ikinci olarak kitaplarımız var. Burada 8.238 kitabın mevcut olduğunu görmekteyiz. Bu da gerçekten devasa bir rakam. Birçoğumuzun evinde bu minvalde kitabın bulunması gerçekten mümkün değil. Onun için dijitalleşen dünyada bu tür uygulamalardan, programlardan azami derecede istifade etmemiz gerekiyor. Dediğimiz gibi bu program daha çok ilahiyatçıları ilgilendiren bir program. Hem ilim talebeleri hem de hocalar için hazırlanan önemli programlardan bir tanesi ve burada istediğiniz kitabı inceleme şansına sahipsiniz. Hazır burada İhya'dan bahsetmişken mesela diyelim ki İhya Ulumuddin isimli eseri okumak istediğinizde burada birkaç seçenek söz konusu. Birincisi bakınız kitabın içeriğini bize gösteriyor. Yani bu kitabın dörtte birinin ibadat, dörtte birinin adat, dörtte birinin muhlikat ve dörtte birinin münciyat olmak üzere 4 ana kısımdan oluştuğunu bize gösteriyor. Gerçekten de İmam-ı Gazali kitabını yazarken bunu 4 bölüme ayırmış. İbadetler bölümü, adetler bölümü ve mühlikat, insanları yok eden, manevi olarak yok eden günahlar, bir de münciyat, insanları kurtuluşa eriştiren ibadetler, iyilikler şeklinde 4 ana başlıktan kitabını oluşturmuş. Bunu da açık bir şekilde görebiliyoruz. PDF olarak da kitabı inceleme şansına sahipsiniz. Bakınız buraya tıkladığınızda kitabın PDF'i de açılmış oluyor. Dolayısıyla akademik çalışmalarda, bilimsel ve ilmi çalışmalarda bu programdan istifade edebilirsiniz. Şimdi burada şu ifade zaten bizim için yeterli bir şey. Terkimul kitabi muvafikun lil matbu'i ifadesi geçiyorsa bu kitaptan alıntı yapabiliriz. Bu şu anlama geliyor. Kitabın cilt ve sayfa numarası doğrudur. Ve burada diğer kitaplarımızı görüyorsunuz. Dediğimiz gibi 8238 kitaptan meydana gelmekte. Müellifun kısmında yazarların ismini görüyorsunuz. İbn-i Şihab ez-Zühri'den başlamak suretiyle Vasıl bin Ata dahil olmak üzere İbnül Mukaffa, Ebu Hanife, Salih bin Cenah gibi birçok müellifi burada bulabilirsiniz. Müelliflerin sayısı, yani bu programda bulunan yazarların sayısı 3102. Bu da gerçekten büyük bir rakam. Sonrasında branşlar, ilim dalları var. Temel İslam bilimleri başta olmak üzere. Örneğin akide kısmına bakalım. Akide ile alakalı El-Fukul Ebsat'tan başlamış aşağı doğru akide ile ilgili eserleri burada bulabilirsiniz. Ve burada toplam 773 adet akide ile ilgili eserlerimiz mevcut. Daha sonrasında tefsir kısmına bakma şansına sahipsiniz. Ve tefsir kısmında görmüş olduğunuz gibi Mücahit, Mukatil bin Süleyman başta olmak üzere birçok tefsir eserini burada inceleyebilirsiniz. Yine kitapların PDF'leri burada mevcut. Ve 261 tefsir eserinin bu programda, uygulamada bulunduğunu görebilirsiniz. Diyelim ki daha farklı bir alana ilişkin merakınız var. Örneğin tarihle ilgili 188 kitabımız burada mevcut. Dolayısıyla bunları okumak isteyen kişiler rahat bir şekilde bu eserlere ulaşabilirler. Ve bu program dediğimiz gibi web sitesinde indirmenize gerek yok. Turas diye yazdığınızda şu link ile bu programa erişebilirsiniz. Aynı zamanda Turas diye telefonlarınıza uygulama formatında da indirebilirsiniz. Bu programın hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Her ilim talebesinin elinde bulunması gereken önemli uygulamalardan, programlardan bir tanesi. Yeterli düzeyde tabii programı anlatmadık biz. Burada farklı durumlar söz konusu. Baştan sona hepsini teker teker anlatmaya gerek yok. Bu daha çok deneme yanılma yoluyla başarabileceğiniz bir durum. Dolayısıyla esas olan programın adını bilmek, programa giriş yapıp burada okumalar yapmaya çalışmak, zamanla programın muhtevasını, içeriğini, çalışma yöntemini kendiniz keşfetmiş olacaksınız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.